Evet Bade Su, okuldayız. Ne hissediyorsun bakalım?
Evet, sonunda gelebildik, gezebiliyoruz. Vallahi değişik, birazcık heyecanlıyım.
Bütün ümidim gençliktedir diyor Atatürk.
Evet.
Ve ümidimiz sensin. Ne diyorsun?
<laughs> Yani umarım ümidinizi boşa çıkarmayacağım.
Harikasın. Bu şu an çok güzel bir bahçesi var. Burası neydi Bade?
Evet.
Şuraya bir daha bakalım.
Şimdi şurası, bir dakika
Burası B blok değil mi? Doğru mu? Burada 11-12'ler olacak.
Evet, burada falan filan var. Müzik odaları.
Aynen, basketbol sahası var burada.
Evet.
Şurada çok güzel bir bina.
Aşağıda da var. Burası da var.
Hep tarihi bir bina değil mi? Şurada.
Evet.
Şöyle devam ediyor. Orada kantin varmış galiba değil mi?
Evet, orada da kantin var. Öyle.
Sonra bahçesi bayağı böyle güzel.
Hı hı.
Keyifli bir bahçesi var.
Birkaç sınıflara baktık. Öyle.
Şöyle sınıflara baktık. Burada da değil mi? Evet, şöyle bakıyoruz. Evet, beğendin mi peki içerisini? Ne diyorsun?
Evet, ben çok beğendim. Aslında küçük bir alanı var gibi duruyordu internetten bakınca ama yani şu kana çok şey sığdırılmış gibi bence.
<laughs> Değil mi? Aynen.
Evet.
Bakalım içeri doğru neler var. Biz baktık, arkadaşlara da gösterelim.